Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Gördüğüm kadarıyla Ankara siyaseti Haseke'de yerleşik Mazlum Abdi isimli şahsın Türkiye'de büyük umutlarla başlatıldığı ifade edilen ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesiyle ne yapılıp ne edilip sonucu alınacak diye değerlendirilen yeni çözüm sürecini veya barış sürecini artık ne derseniz deyin baltalamasından çok rahatsız. Esasında o baltalamıyor. Geçtiğimiz günlerde yapılan bazı aklı başında açıklamalar çerçevesinde Ankara'da biliyor bunu. Onu baltalayan, yani süreci bu haliyle baltalayan, daha doğrusu PKK'ya ve YPG'ye, yani oradaki bütün unsurlara silahı bıraktırtmayan Amerikan Merkez Komutanlığı CENTCOM ve onun bir numaralı müttefiki İsrail ordusu. O yüzden yani Mazlum Abdi ile temas etmek yok, onu şey yapmak falan, perde arkası konuşmalar yazık. Yani Milli İstihbarat'ın çok değerli elemanlarının da mesaisi açısından üzülürüz. Yani sonuç itibariyle yani <laughs> arkadaşlar İsrail Katar'ı bombaladı. Yani Orta Doğu öyle bir yere doğru gidiyor ki bu anlattığım hikaye bunun sadece fındık fıstık bölümü. Daha İran'ı var, bilmem nesi var. Yani öyle böyle değil. Büyüyecek işler. O yüzden rahat rahat yaşamak varken kendi başımıza iş çıkarttık gibi gözüküyor. Geçelim. Belli ki İbrahim Kalın, belli ki Hakan Fidan, Ahmet El Şara nezdinde yetkilerini ve kredilerini kullanmaya devam ediyorlar. Ona bir takım önerilerimiz oluyor belli. Nitekim Rudaw'da yer alan bir habere göre Ahmet El Şara yönetimi Mazlum Abdi'yi bir kenara itmiş. Yıllardır ona karşı muhalif olan Suriye Kürt Ulusal Konseyi'ni Şam'a görüşmeler için davet etmiş. Kısa adı ENKS, Kürt Ulusal Konseyi. Bu Ulusal Konsey esasında Mesut Barzani'nin kontrolünde olan bir konsey. Ve bu yapısı itibariyle de biliyorsunuz bizdeki süreç başlayınca Mesut Barzani Mazlum Abdi'yi çağırdı. Erbil yakınlarında kendine ait bir yerde oturdular, uzun uzun konuştular. Sonra Rojava diye adlandırılan merkezi Hasekeli o bölgede ilk defa Barzani'nin kadrosuyla PKK'nın kadrosu bir ittifak oluşturdu. Ve şu kararı aldılar. Kürtlerin Suriye'nin geleceğindeki varlığını güçlü kılmak için birlikte hareket edeceğiz. Şimdi bu birlikte hareket etme çerçevesinde anayasa çalışmaları dahil bütün çalışmalara PYD ile, yani PKK'nın oradaki partisiyle Suriye Kürt Ulusal Konseyi birlikte bir delegasyon hazırladı. O delegasyon bir türlü davet edilmiyor Şam'a. Ve en son şöyle bir haber okuyoruz. Suriye'nin kuzeydoğusundaki PKK-YPG yönetimi konusunda Türkiye ile Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı arasında sıkışan Ahmet El Şara yönetimi, bu benim ifadem, son bir umut olarak bölgede öteden beri PYD'nin muhalifi olarak kabul edilen Barzani kontrolündeki Kürt Ulusal Konseyi'ni özel görüşmeler için davet etti. Kürt Ulusal Konseyi Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara tarafından Şam'da bir toplantıya davet edildiğini doğruladı. Bu gelişme Kuzeydoğu Suriye'de Kürt Birliği'ni sağlamlaştırma çabalarını baltalayabilir diyor Rudaw. Rudaw da zaten Barzani'nin yayın organı. Muhalif Şemsiye Grubun sözcüsü Faysal Yusuf, pazartesi günü geç saatlerde Rudaw'a yaptığı açıklamada daveti kabul etmeye istekli olduklarını, ancak öncelikle müttefikler ve Suriye Demokratik Güçlerinin başkomutanı diye adlandırılıyor, Mazlum Abdi ile görüşmeleri gerektiğini söyledi. Yusuf, davetle ilgili görüşmelerde bulunuyoruz. Hazır olup olmadığımızı sordular. Hazır olduğumuzu söyledik ancak Kürt ortak heyetinin Ahmet El Şara ile müzakere etmesinin önünü açmaya çalışacağımızı da vurguladık. Yani diyorlar ki biz gideceğiz ama bir şey pazarlığını yapmayacağız. Sadece Mazlum Abdi'nin de katılacağı bir delegasyonla temasları sağlamanın yolunu açacağız diyor. Ve bu yönden baktığınızda adeta Şam, ya onları biraz böyle köşede bırakalım, gelin biz sizinle anlaşalım gibi bir hava veriyor. Ama benim anladığım kadarıyla Barzani bunu yemez. Barzani kaçın kurrası ya? Ben de <laughs> çok gençtim onun ilk röportajlarını yaptığım zamanlarda. Yani bundan 30 yıl önce falan da 35-40 yıl önce Talabani ile de Barzani ile de röportajlar yapardık. O zamanlar Kürt liderdi, aşiret liderleriydi onlar. Yani böyleydi. Şimdi tabii farklı konumdalar. Şimdi böyle bir durumda yani Barzani biliyorsunuz Fransa'daydı. Paris'te güzel bir caddenin adına Peşmerge Caddesi dediler. Onun törenleri için France 24'e konuştu. Ve bakın ne diyor? PKK'nın silah bırakmasından memnuniyet duyduğunu söylüyor. Şu sözleri sarf ediyor. Öncelikle barış sürecini desteklemek için elimizden geleni yapacağımızı belirtmek isterim. Yapıyor. Bu seferki fark hükümetin, meclisin, kamuoyunun barış sürecini desteklemesidir. Kamuoyu konusu biraz farklı. Bu köklü bir değişim. PKK içindeki Kürt halkının çoğunluğu barışı ve süreci destekliyor. İşte bizim de umduğumuz buydu. Abdullah Öcalan süreç başlamadan önce bile benimle görüşmek üzere bir heyet gönderdi. Bakın bunlar tarihi notlar. Barış sürecini demek ki bu süreç başlamadan önce Abdullah Öcalan'ın DEM'le veyahut başkalarıyla, heyetlerle bir bağlantısı var. Oturuyor, konuşuyor. Barış sürecine resmi desteğimizi dile getirebildik. Yani Öcalan heyet göndermiş Barzani'ye. Barzani de o heyet üzerinden Öcalan'a, ama çözüm süreci başlamadan önce demiş ki ben destekliyorum, merak etme, ben Türklerle de konuşurum. Nitekim öyle yapıyor. Ve bizden istenen her şeyi yaptık diyor. Bunu yapmaya devam edeceğiz ve sürecin barış getirmesini ve tüm bölgede gerçek bir değişime yol açmasını umuyoruz. Abdullah Öcalan'la cezaevi dışında görüşme temennisinde bulunuyorum. Öcalan'ın serbest bırakılması barış sürecinin sonuçlarından biri olacağı görüşünü de paylaşıyorum diyor. Yani daha önce bunlar konuşulmuş anladığım kadarıyla. Böyle de bir durum var. O yüzden yani Şam'ın hani Barzani yanlısı ekibe siz gelin onlar gelmesin falan, onlar işlemeyecek orada. İşlemez. Barzani kesin kararlı. Abdullah Öcalan'ı İmralı'dan çıkartmak istiyor anladığım kadarıyla. Bakacağız. Hoşça kalın.